Hepinize merhaba gençler. İyi misiniz? Bugün mükemmel bir videoyla karşınızdayım. İkinci ayda video atmıyorum. Ve bugün atıyorum çünkü e, sınavlara girdim. Sınavlar bir iki üç gün sonra açıklanacak. Okullar dokuz gün tatile girdi.
Battle Royale'de tarzını konuştur.
Bugün kuzenimle, bugün kuzenimle oynuyorum. F F Aa, kuzenim çıkmış. F F F F kanalına abone olmayı unutmayın. Ee, abone olursanız çok mutlu olurum. Ne desin seviyor. Arkadaşlar bu adam e, küresel bir oyuncu. Böyle şey şey e, neydi onun ismi? Bu kuzeninin hesabı. Kuzeninin hesabıyla oynuyor. Ayhan Agül'le karşılaşmış. E, Yayla Pınar F F'ye şöyle yazılıyor hemen. Ee, şöyle yazılıyor. Yayla Pınar. Nar Pınar F F böyle yazılıyor arkadaşlar. Ee, bir oyuna girdim. Ee, ben çıkmışım. Ee, sıkıntılar oluşmuş. Ee, skor yedim. Boşver. Sizin için canımı bile veririm. Siz yeter ki abone olup like atın. En büyük hale olacağız. Arkadaşlar bugün Azerbaycan artı şeyle şey hile ile karşılaştım. Orada diyor ki orada salam demek burada selam demekmiş. Buradan Azerbaycanlar ee, selam olsun. Arkadaşlar size de selam olsun tabii ki de. Gelse bu. Ee, arkadaşlar Arkadaşlar arada bu vurma sesleri geliyor. İşte var işte. Öyle böyle. Kuzenim de şu an bu benim kuzenim. He arkadaşlar üstüm yenilenmiş nasıl? Eskiden şu kombin yapardım. Kombin nasıldı ya? Ee, formayla yapardım bazen. Olmadı şöyle yapıyorum. Yani aa fiş fiş var lan. Fiş de verek. Bu abone olan like atanlar için. Güzel kalıcı bir şey çıktı. Yük güzel. Bu like atanlar, bildirim atanlar, her şey yapanlar için. Bu izleyiciler için. Yine bir şey çıkmadı. Benim şansım kötü ya. Ya niye çağırıyorsun? Niye çağırıyorsun? At. At şunları. YouTube'a değil. Arkadaşlar katana'yı yedi boy, e, ay üç boyaklı aldım. Arkadaşlar bilmeyenler için söylüyorum. Şuraya giriyoruz. Şuraya giriyoruz. Şuradan şuraya giriyoruz. Ve buradan on tane oluyor. Bunları tıklıyoruz işte hangisindeyse. Ve böyle geliyor. Ve size bir taktik vereyim olmazsa da. Tam mavinin üzerine geldiği an tıklayın arkadaşlar. Tıklayın. Ben öyle yaptım benim kuzenime. E, bir tane arkadaşıma bu geldi. Arkadaşıma bu geldi. Ya bunlar kim ya? Dünyanın katmayın kardeşim ya. Nerede? Hangi gruba girmiş? Bakın bizde alsın. Red Bull burada arkadaşlar. O arkadaşlar bu da benim ku kuzenimin arkadaşı herhalde. Bir maç atalım isterseniz. Ee, başlayalım, başlayalım şuraya. Baş, başla diye söylüyorum çünkü kısaca. Allah. Başla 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 başla. Başlamıyorlar aga ya. Başla YouTube'a diyeyim. To be yim.
YouTube'dayım. YouTube'dayım. İşte neyse. Hmm. Hadi bakalım. Bir maç başlayalım. Başlamazlar. Videoyu kapatacağım. Ee, şu an altı dakika falan video. Ee, altı dakika. altı dakika. Biraz küresel inceleyelim. Küresel. Spice'leri ben kombinini çok seviyorum. Ben bot ayakkabısı var ama şey şey. Adam küreselde yedinci ana başladı. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Dur sekiz yapacağım. Arkadaşlar ben toplam on, on beşinci yaşıma on beş değil de size bir şaka yapayım dedim. Ben dokuz yaşındayım, on yaşıma gireceğim. sekiz mi dokuz mu öyle bir şey. İşte neyse ay. Silah alamadım. Neyse yapayım diyorum. Skyler kaldı arkadaşlar. Eskiden değildi çünkü şey bağlayı bilmiyordum. Bilseydim hanım. Gel gel babana gel. Gel. Gel gel sen de gel. Öldürün şunu. Geldim oha maşallah yani.
First blood. Double kill.
Öldürün şu manyakı. Şundan sağ.
Triple kill.
Kobra tek kaldı. Sebur şu an söyleniyor işte falan. Bakalım ne yapıyor bu kobra. Sana oha yani. Sen nasıl yapabiliyorsun böyle şey? Ben yapamıyorum. Sebur söyleniyor da söyleniyor. Sus kardeşim sus. Free Fire manyağı oldum. Adama bak ya. Şaşırtıyor milleti. Adam kaç kere yumruk yedi be. Bir ben attım bir dua attı. Neyse. Ne gülüyorsun lan? He ben de bak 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 bak. Bana da gülme atacaklar oğlum, sen görürsün.
Allah. Allah'a güven oğlum. Bana değil. Arkadaşlar siz namaz kılıyor musunuz? Ben oruç tutuyor musunuz? Ben tutmuyorum çünkü yaşım tutuyor mu? Annem bırakmıyor. Ee, bir milyon olunca yüzümü göstereceğim. Belki vlog da gelir. Yüzümü belki o zaman gösteririm. Gel buraya.
First blood.
Ya öl ya, öl ya, öl ya, öl ya. Neyse, video dokuz dakika. Numara benden bahsedecek başına bakar. Yok. Vites kapanıyor. Sesini kes.
Double kill.
Kafaymış. Repu repu. Hadi be. İnternet gidiyor. Hadi be. Şaka yaptım arkadaşlar. Ağzımla yapıyorum. İnternet bizim çok iyi. Aha intikam acı. Al. Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Triple kill.
Oha bu ne isim içim içim isim isim. Çok saçma. Neyse. Babaları sen istiyorsun iki buçuk milyon alacağım. Jack, Jack, Jack. No, no, no. Arkadaşlar şu maske çok güzel be ya. Şuradaki şey çok güzel yapıyor. Olmasa ne iş güzel olmaz. Ben çıkarım ki. Dur. Bu server'ı bugün kışkırtma yapalım biraz. Hadi bakayım. Üstüme çıkacak. Hadi bakayım. Ne yapıyorsun kardeşim? Boy oluyor kardeşim.
First blood.
Oğlum Red Bull ne oldu ölüyor lan? Red Bull var ya boz gibi oynuyor ha. Normalde çok iyi oynar. Ben kaçıyorum. Hayır ölmem. Şuraya pusacağım dur. Basayım da. Aga be. Keşke görmeselerdi. Öldürüyordum.
Kardeşim ne yapıyorsun? Öldün öldün. Şelo. Of ya of ya.